Oynamaya çalışıyor. Hayır, öyle bir şey yok. Şey Sedat Twitter'ı aç yazmışlar.
Öyle bir ki.
Açarım arkadaşlar onu. Bir herhalde biri spam pam muhabbetleri bir şeyler oldu. O yüzden kapattım yani. Güzelim benim. Hayatta tabii ki de kazanabiliriz, kaybedebiliriz. Sen sıkıntı yapma, dert etme. Sen zaten aşkta kazandın, anladın mı? Boş ver.
<laughs> Sen de kazandın.
Tamam ben de kazandım da çiçeğim burada da kazanayım yani. Niye hep sen kazanıyorsun?
Hayır ya, oha. Çok
Ya yani ya, bir bir.
<laughs>
Bir bir oldu.
Hadi yine iyisin.
Güzelim sana avans verdik diye sen de bir havalara girdin herhalde yani.
Hmm. Hmm.
Neyse ben çok artistik yapmayayım. Sonra geri dönüşü bana iyi olmaz bunların.
Bittin sen.
Dediğim gibi o notu atacağım. Şimdi story olarak paylaşacağım. Kim Bilbus'u alın yazmışlar. Ondan sonra.
Bir bu. Ha. Ben bir ne diyor?
Araplar olarak senin şarkıyı çok sevdik. Sağ olun. Kimseyi almayın yazmışlar. Almayın kimseyi. Doğru diyorsunuz ya. Şimdi almayayım. Galata'daki video. Bu arada aynen Galata'daki videoyu atacağım arkadaşlar. İlk ben söyledim bak. İlk ben söylemeseydim tamam.
Tamam at. At.
Tamam kazanırsam atacağım.
Ha, bir de şart koşuyor. Tamam ben atarım. Gerek yok kazanmaya kaybetmeye.
Hayır. <laughs> Hiçbir şey ya çok tehlikelisin şey mi ya? Maç izledim Sedat yazmışlar 2-0 yendik arkadaşlar. Yapma Elif'in tatlılığına kıyamıyoruz. Kıyabiliyor muyuz?
Yiyorlar.
Aranızda olan bir kelimeyi söyler misin? Var mı aramızda böyle kelimeler falan?
Nasıl bir kelime?
Ya kendi aramızda kullandığımız.
Yani aramızda kullanıyorsak aramızda kalmalı.
Peki öyle diyorsan. Lütfen hep böyle kalın. Biri yazmış ki Elif hak etmiyorsun.
<laughs> Kim yazmış onu?
Elif'in yeşil kıyafetini beğendin mi? Yani beğendik. Çok mutlu onu yazmışlar. Gaziantep'ten selam. Elif hangi takımlı diyorlar. Elif hangi takımlısın?
Ben çok takip etmiyorum da dünden beri tutmak için öyle Galatasaray ama takip etmiyorum ben anlamam da.
Olsun ama bir takım Aferin. Olsun Galatasaraylısın yine yani.
Aynen.
Şarkıyla TikTok çekecek misiniz yazmışlar.
Yani bunun seninle reklamını görüşmem lazım. Sonuçta belirli bir ücret karşılığı.
Evet, doğru söylüyorum. Ben menajerinle falan görüşmem lazım değil mi?
Yani belirli bir ücret karşılığı çekebilirim biliyorsun.
Doğru. Haklısın. Hiç tanıdık indirimi falan yok mu yani şey falan? Ha, o kadar hukukumuz var ya sonuçta.
Yani sana sana olur birazcık.
Öyle mi? Ya Allah razı olsun ya. Sağ olasın. Bak bir ya ben öderim yazmış. Söyle fiyatını. Ne kadarsa ödeyecekmiş. Elif'in toplu saçını beğendim mi?
Sen ödeyeceksin.
Beğendim arkadaşlar. Ben de beğeniyorum yani o şekilde. Başka?
Saçlarımı küt yapmalıymışım. Hayır.
Şey mi? Önleri mi? Yok be yapma. Şey Ayşecik.
Böyle böyle kısa.
Ha yandan mı? Aslında o tarz olabilir de. Ama yok ya saçlarını yazık yavrucuğum.
Hmm. Asla yapmam.
Uzun yakışıyor demiş. Sizi çok seviyoruz. E başka var mı ya? Soracağım bir şey bana. Ben de merak ettiğim falan.
Benim mi?
<laughs>
Her şeyini biliyorum.
Cidden biliyor musun her şeyi?
Evet.
Kaybedene zor ceza yazmışlar. Arkadaşlar kaybedene de ceza da verebiliriz de. Kazanan işte ben notu paylaşacağım. Sen ne yapacaksın?
Kazanırsan mı?
Hı hı.
Ben de kazanırsam insanların hiç senin görmediğin bir resmi paylaşacağım işte.
Tamam önce bana atar mısın şimdi? Belki de hoşuma gitmeyecek bir şey olabilir yani yavrucuğum.
Sana ne?
Nasıl bana ne?
<laughs>
Nasıl, benden izinsiz fotoğrafımı mı paylaşacaksın?
Evet, çektirmeseydin.
Tamam ben göreyim önce. Güzelim benim.
Tamam tamam.
Lansman nasıl geçti yazmışlar. Arkadaşlar lansman çok güzeldi. Oradaki herkes eğlendi. Bir sıkıntı olmadı. Sonrasındaki olan muhabbetle alakamız yok zaten. <laughs> Saçma sapan muhabbetler oldu.
<laughs> Güzeldi ya bayağı.
Sen takip ettin mi lansmanı?
Hı hı.
Şey yayınlardan falan baktın yani.
Aynen.
İyi takipçimsin o zaman.
Hı hı.
<laughs> Oğlum bu kafa sallayış hiç hoş değil ha. Sıkıntı çıkabilir yani. Artık şeyi çözmeye başladım. Elif'in artık ne derler ona? Elif'in dili. Onu çözmeye başladım.
Ne güzel işte anlıyorsun beni. İkinci lansman olacak mı diyorlar. <clears throat>
Evet ikinci lansman olacak. Daha da güzel olacak. İşte büyük ihtimalle Haziran 8-9 şarkının çıkışı da öyle olacak. Ama önce bu şarkının bir speed up'ı var. O çok iyi. Çok beğendim. Bu arada kim yeniyor?
Yani oha lan çok az fark var.
Ben kaybettim.
Yendim yavrucuğum. Hem de o kadar az bir farkla yendim ki. Şuraya baksana. 16-17 jetonla yendim herhalde, değil mi?
Ben bir daha PK atmıyorum seninle.
Bilerek böyle tam sınırda yeniyorum ki biraz daha şey olsun.
Ha, üzülmeyeyim diye mi?
Son fark atmış.
Öyle mi?
Aynen.
Oğlum 850. Ha doğru lan.
Sen yanındaki arkadaşlarına hediye mi attırıyorsun?
Ben öyle bir şey yapar mıyım çiçeğim?
İnanmıyorum.
Ben öyle bir şey yapar mıyım?
Kazandıklarını yükletip hediye attırıyor.
Ben öyle bir şey söyle. Benim ben öyle bir şey yapar mıyım ya?
Hayır. İftira.
Kazanmak için.
Hayır şimdi karalama operasyonuna mı başladık yani şimdi?
Hayır.
He? Ya hezimete uğrattım diye karalama operasyonuna falan mı başladık yani şimdi?
İnanmıyorum.
Algılar, algılar. Abi hayır, algılara gelmeyelim. Algılara gelmeyelim. Öyle bir şey yok. Şu an 2-1 yavrucuğum.
İnanmıyorum.
2 tane kaldı. Ben 4-1 yapıp bitiriyorum. Goodbye deyip gidiyorum yani çiçeğim.
Ha. Hmm.
Ne ne?
Ben de gidiyorum
Nereye?
yayınıma.
Ne yapacaksın? Tamam aç. Aç, sıkıntı yok. Aç da öyle şey yapma.
Ne?
Tanımadığımız kimseyi alma. Düet yapmayı düşünüyor musun demişler.
Niye?
Arkadaşlar bir iki şarkı daha çıkardıktan sonra onlar da gelecek albümle beraber. Dınınının, dın dın.
Birlikte düet yapalım.
İkinci şarkı gelecek şimdi. 8 ya da 9 Haziran'da Ten Dolunay diye. O gayet böyle yazlık yaz şarkısı, güzel bir şarkı. Daha melodik böyle. Onu şimdi hazırlıyoruz işte. Ondan sonra bir tane drill gelecek ama onu albümle beraber verebiliriz ya da albümde işte 5-6 parçalık ya da 6-7 parçalık bir albüm olacak. İçinde iki tane düet olacak en az. Böyle Temmuz'da tamamen yapmış olacağız. Sonrasında da konserleri düşünüyoruz. Umarım şarkılar tutar, iyi ilerler, patlar. Biz de seviniriz. Ona göre hareket ederiz. Dınınınınt, dınınınının, dınınınının. The Bilgehan. Bilgehan da buradaymış bak. Suskun diye biri var. O arkadaşımız kim?
Aa,
Göremiyorum ki tam ismini.
mı geldi?
Bilgehan Can'dır bu arada.
Evet.
Çok güzel bir kardeşimiz. Gönlü, kalbi güzel. İşinde gücünde, anladın mı yani? Hiç ekstraya girmiyor.
Aynen öyle.
Kötü, aynen kötü niyet yok içinde.
Gereksiz değil.
Yani bence kısmetse olur yarışmacı.
Bilinmedi.
Yani yo bence bilindi. Seven insanlar çok oldu yani Bilgehan'ı. Yani illa sevilmesi.
Programda, programın içinde.
Ya tamam güzelim program işi biraz şey de alengirli hani o işler alengirli de ama bence halk tarafından çok sevindi.
Ne?
Ve şeyde de bu uygulamada da oylamada üçüncü falan da herhalde en sonunda. Baktığımda bilmiyorum hatırlamıyorum ama bayağı sevildi yani.
Aa,
Ya bence önemli olan o ya. Hani çok konuşulmak değil de nasıl bir intiba bıraktın. Ben, bence önemli olan o.
Aynen öyle.
Yani diğer insanlar da buna biraz baz alsa bence daha iyi olabilir. Çok enerjiksin, enerjiksin yazmışlar. Aynen.
Ben yeniyorum bu arada seni canım. İkiye katladım.
Oo. 2-2 mi olacak yani? 2-2 olursa sona kalıyor. Tamam, sıkıntı yok. Bir avans daha veriyorum sen çiçeğim. Sıkıntı yok.
Hayır ya, bence yenersin bu elde abi.
Öyle mi?
Aynen. Sen bir yalan dolanı açsana ya.
Aynen, bir yalan, ben bir şey yapayım.
Müzik dinleyelim.
Ha.
İlacımı alayım.
Ha.
Evet güzelim, geliyor.
Böyle mi kandırıyorsun?
Çıks. Çıks.
İnanmayın.
Bir şey yazmışlar. Elif'le niye fotoğraf paylaşmıyorsun? Ya da işte Elif'i niye paylaşmıyorsun? Arkadaşlar, ben günlük rutin olarak yani sürekli bir şeyleri paylaşmak istemiyorum yani. Zaten birlikteyim, zaten beraberim. İçimden geldiği zaman paylaşım yapıyorum. Mesela kendim paylaşıyorum, diyorlar ki sen ne kadar bencilsin. Bencil miyim yavrucuğum ben?
Evet, niye mi paylaşmıyorsun?
Al işte. Al işte bak, bunlara düşüyoruz işte, anladın mı?
Ha?
<laughs> Şey.
Niye paylaşmıyorsun? Hı?
Güzelim benim, paylaşıyorum zaten böyle çok hoşuma giden içimden geldiğince. Ya ben öyle mıy mıy mıç mıç, anladın mı?
Hmm.
Sürekli böyle paylaşım sevmiyorum yani.
Hmm.
Benim az çok karakterim biliyorsun yani.
Ben de paylaşmıyorum seninle.
E güzelim benim, paylaşmayınca ben sana trip atmıyorum ki.
Ben trip mi atıyorum sana?
Ya trip atmıyorum da yani biraz hafiften ufaktan bir şey yapıyorum böyle bir.
Evet. Yo.
Ucundan böyle biraz.
Paylaşmıyorum artık.
Bence aşkın güzel olanı gösterişli olanı değil de gerçekten böyle, anladın mı? Doğru zamanda, doğru anlarda yapılandır bence yani.
Beni kendine mi saklıyorsun?
Yoksa bir şey söyleyeceğim. Ben şey yapabilirim yani.
Ya!
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Beni kendine mi saklıyorsun?
Güzelim benim. Bak şöyle dur. Bak söyleyeceğim. Şimdi ben de yapabilirdim yani sürekli seninle ilgili fotoğraflar, videolar, şey yazılar falan paylaşabilirdim yani, değil mi?
İstemiyorum.
Bu son tur. Yani arkadaşlar <clears throat> o yüzden öyle çok yapmıyorum. Yani çok gösterişi sevmiyorum o yüzden. Öyle yani ben zaten öyle.
Oyuncu olacak mısın diye soruyorsunuz da pat diye oyuncu olmuyor arkadaşlar. Eğitim aldıktan sonra oluyor.
Abi Rehava iyi ki doğdun der misin?
Pat diye olmuyor yani.
İyi ki doğdun Rehava.
Keşke pat diye olsa istediğimiz şeyler.
Rebaha, Rebaha. İlk defa duydum böyle isim. Ne yazmış? Sami.
Paylaşarak mı göstereceksin yani? Sosyal medya ilişkisi mi olalım yani çiçeğim?
Nasıl 14 fotoğraf paylaştığın günü hatırlatayım o zaman sana.
Ama oyun duygu durumları biraz farklıydı yani. Ama işte bak öyle anlar, anladın mı? Ya o an mesela gerçek yani, anladın mı?
Hı.
O an o durum gerçek. Yalandan değil yani.
Böyle nasıl?
Yo, beyaz aç ya, böyle kötü. Anladın mı güzelim?
İyi güzel.
Tam beni anladın, okey, sıkıntı yok.
Anlıyorum.
Aynen.
Beni bir sen anladın, sen de yanlış anladın.
Arkadaşlar siz de buradan Nasıl? Ne?
Beni bir sen anladın, sen de yanlış anladın.
Bu benim sözüm bu arada. Bu sözü ben sana söylüyordum.
Hayır.
Niye çaldın şimdi sözümü?
Yo. Ben bunu başka bir yerden duydum.
Ne yo? Ha, ben özelden söylüyordum sana bu sözü.
Yo.
Ha yo, hemen yo.
Ne zaman? Ne zaman?
Neyse güzelim. Son şey, ben 3-2 yenip gidiyorum seni.
Hayır. Arkadaşlar yenerse gidecek. Ben yeneyim gitmesin.
Yo, öyle bir şey var, öyle bir şey yok.
<laughs>
5 tane de anlaştık, anladın mı? İşte yeneyim ya, totalde 1-1 olsun. Hani geçen sefer beni yendin ya. Ezdin ya beni geçen sefer. Beni yerle bir ettin ya geçen hani böyle.
Her sefer açık ara yani.
E, paspas ettin ya beni geçen gün, hatırlıyor musun?
Ah iyi oldu. Sedat yenerse gidecek yayından.
Yo, ben şimdi şeyle yayın açacağım. Luka'yla açacağım, bir de Cellat'la yayın açacağım.
İyi ben de yayındayım. Siz benim yayınımda kalın. Size Sedat'la ilgili bir şey anlatırım. <laughs> Hadi bakalım.
Evet. Yani öyle güzelim işte. Buradayım ben. Burada işlerim var. Bu gece buradayım. Belki şey yaparım ama. Bir gece eve giderim. Kıyafetler falan var. Onları hallederim. Bir yazmış ki çok şanslısın Sedat diye. Şanslıyız. Biliyorum.
Yarın dışarı çıkacağım.
Ne?
Yarın akşam dışarı çıkacağım.
Kimle?
Tansu'yum.
Ne yapacaksınız? Kafeye gideceksiniz.
Normal. Hı hı.
Çay kahve. Tamam. Burak ile yayın. Sedat burun estetiği olmayı düşünüyor musunuz? Arkadaşlar niye olmayı düşüneyim yani? Benim gayet güzel burnum var.
Ben hiç sevmiyorum bu arada erkeklerde estetik burun.
Sadece...
Bence çok yapay duruyor.
Aynen, benim burnum güzel çiçeğim ya.
Benim burnum normal iyi yani. Kötü değil.
Dönününü. Aynen, bence de.
Elif sen kal diyorsunuz.
Güzel oldu.
Kalacağım arkadaşlar merak etmeyin.
Notu unutma yazmışlar. Yani yenersem notu unutmam da arkadaşlar şu an yeniliyorum yani.
Ben de paylaşabilirim yani yenersen otur.
Yok, öyle bir şey yok. Hayır, benden istediler notu, anladın mı? Not bendeydi.
<laughs> E tamam.
Şu an rol çalma yani.
E tamam ne var ben paylaşıyorum. Ne olmuş?
Yok hayır, öyle olmaz. Notu ben paylaşıyorum arkadaşlar. Siz şey yapın.
Hmm.
Ha Bilgehan'la da açarız. Sıkıntı yok. Ben paylaşacağım. Elif'i de etiketlerim. Elif de kendi hikayesini koyar, şey yapar.
Bilmiyorum düşünmem lazım şimdi. Orası benim şahsi Instagram'ım. Yani bu böyle şey işten gelmeli.
Nasıl yani?
Hiç.
Böyle şeyler işten gelince güzel oluyor.
Bir de aynen şey var şimdi, bizi destekleyen seven insanlar ya haklı olarak bizden şey istiyorlar yani. Herhangi bir durum belirtin diyorlar. Bir şey paylaşın yani, ya beğeni yapın bir şey diyor. Ya bizi görmek istiyorlar aslında. Haklılar bir taraftan onlar için de. Bu tarz şeyleri biraz boşlamıştık arkadaşlar. Bu tarz şeylere daha dikkat edeceğiz. Haklısınız yani. Ama yeniliyorum yani, olmaz ki şimdi 40 saniye kaldı. Bölüm sonu uyumanız diyor. Uyumuşuz harbiden ya bölümde.
<laughs> Evet, gördüm.
Bu arada ben bayağı sonraki bölümlerde de uyuyorum ara ara arkadaşlar. Hatta bir ara bir uyudum o bahçede. Kritiğe <laughs> kadar kritikte uyandırdılar beni, kritiğe gidiyoruz diye. Dönünün dön dön. Yenildim galiba ya.
Yok, yok.
Harbiden yenildim herhalde. Olsun be güzelim. Ne yapalım?
Kaç kaç oldu şimdi?
Yendin yendin. 3-2 yendin işte, bitti.
Ciddi misin? Tüh ya.
Evet yenildim.
5-5 yenmek, 5-0 yenmek isterdim.
Vallahi yenildik ya. Neyse, insan sevdiğini yenemezmiş zaten.
Ağla.
Sevdiğini yenilirmiş. Demek ki, demek ki ben burada belli oldu yani, anladın mı?
Ya aynen aynen. <laughs> Kazansaydın, kazansaydın burada zafer naraları atacaktı.
Hayır. Yo yo yo, ben üzülürdüm de hatta derdim ki güzelim yenseydi keşke derdim yani.
Ha, ha. Hmm. Ha, ha, tabii tabii.
Aynen öyle.
Gördük az önce bir şey kazandın gördük.
Ya güzelim benim.
Aynen.
Benim için biliyorsun yarı, yani PK MK hiç önemli şeyler değil yani. Benim için önemli olan senin mutluluğun, senin sevinmen yani biliyorsun.
Hmm, tabii tabii.
Senin öyle yani.
Bana ne, gitme başkalarının yayınına, istemiyorum.
Güzelim benim, seni öpüyorum.
Benimle ilgilen.
İyi yayınlar diliyorum. Senin özelden
Ha. Gidiyorsun. Git. Hatta gitme. Sen gidemezsin. Ben seni atarım.
at bakayım hadi at. Hem yendin hem at hem lafları da sok. Oh güzel hayat.
Nereden atılıyordu? Unuttum.
10 numara 5 yıldız hayat vallahi.
Nereden gidiyordu bu?
Ha, çöz bakalım işte nasıl olacak. Arkadaşlar gitme diyorsunuz da yenildim yani. Biraz moralim bozuk. Çaktırmıyorum. Ama moralim bozuldu biraz yani.
Nasıl atılıyor?
Buldun mu nasıl atacağını?
<gasps> Şeylere bas.
Tamam. Yavrucuğum bak, ben garanti çözümü söyleyeyim mi sana?
Ha, gidiyorsun.
Şu sağ üst köşede bir tane şey düğmesi var. En sağ ona tıkla, garanti bir şekilde şey oluyor.
Hayır.
Vallahi bak.
Hayır, o yayını kapatıyor.
Tamam ama gidiyorsun sonuçta.
Hayır, yayını kapatmak istemiyorum ki.
Tamam, öpüyorum seni yavrucuğum. Arkadaşım diyecektim yani, tövbe tövbe.
<laughs> Arkadaş git. Çık buradan.
Ama sen bu arada arkadaş hayat arkadaşım değil misin benim?
Çık.
Tam hayat arkadaşım.
Çık yayından.
Hayat arkadaşımsın ya.
Yayını terk et.
Güzelim benim. Hayat arkadaşım değil miyiz yani?
Yayını terk et. Çık.
Nasıl yani?
Çık yayından.
Abi en büyük sevgililikler, en büyük aşklar.
Gitsene. Git.
Tamam ben tamam öpüyorum seni çiçeğim, gidiyorum.
Git öpme.
Nasıl öpmeyeyim mi? Gidiyorum.
Git.
Nasıl git? Bu arada ben de bilmiyorum gitmeyi. Ha dur biliyorum.
Git.
Öpüyorum.
Gel. Öpme.
Tamam ben konuştukça batıyorum.
Git.
Konuşuruz tamam mı? Hadi yine yendim beni. Hadi yine iyisin. Bye.
Ağla. Evet, biz bize kaldık. Ben biraz daha kalacağım arkadaşlar çünkü istiyorsunuz. Hatta böyle tanıdık birileri.